Merhaba arkadaşlar, Instagram sayfamda ıspanaklı börek videosu Reels paylaşmıştım. Bunu açıklamalı bir şekilde YouTube'da da paylaşmak istedim sizlerle. Yaklaşık 2 bağ ıspanağımızı güzel bir şekilde bol su ile yıkıyoruz arkadaşlar. İsterseniz fazla da kullanabilirsiniz ıspanakları. Ben öncelikle birkaç el tüm bir şekilde yıkıyorum. Ayıklayıp yıkıyorum. Daha sonrasında da ince ince doğruyorum. Çünkü börek içerisine katacağımız için ne kadar inceltirsek o kadar iyi olur arkadaşlar. Ve bu şekilde de bol su ile yıkıyorum tekrardan. Çünkü ıspanak bol kumlu olduğu için bolca suyla yıkamamız gerekiyor. Bu arada da suda beklerken hamurumu hazırlıyorum. Önce unumuzu eliyoruz güzel bir şekilde. İçerisine bir tatlı kaşığı kuru mayamızı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiğine un ilave ediyoruz. Yani kulak memesi yumuşaklığı haline gelene kadar unumuzu ilave ediyoruz. Ve kontrol ediyoruz. Daha sonrasında kapatıp biraz mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalandıktan sonra küçük ceviz büyüklüğünden biraz daha büyüklükte bezeler haline getiriyoruz. Bunu öğrenci arkadaşlarımız var. Bu yüzden açıklamalı bir şekilde paylaşıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bezelerimizi hazırlayıp beklemeye alıyoruz ve iç harcını hazırlamak için soğanlarımızı güzel bir şekilde kıyıp daha sonrasında kavuruyoruz arkadaşlar. Tabii bunu soğansız da yapabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Soğanlarımızı kavurduktan sonra içerisine bir çay kaşığı kırmızı tatlı biber, toz biber, biraz karabiber ilave edip biraz tuz ilave edip, bu göz kararı da olabilir arkadaşlar, ölçü vermiyorum. Ispanaklarımızı kavurduğumuz soğan ve baharatlarımızın üzerine ilave ediyoruz. Sadece birkaç el döndürebiliriz arkadaşlar. Çünkü sulanmaması gerekiyor. Ağzını kapatmayalım. Birkaç el döndürdükten sonra ocağımızın altını kapatalım. Ve hemen içerisine lor peyniri de olabilir, beyaz peynir de olabilir. Bir kase kadar ekliyoruz ve beklemeye bırakıyoruz. Ispanak soğuduktan sonra tabii ki. Bu arada bezelerimizi tabak büyüklüğünde açıyoruz. Bunu siz kendiniz göz kararı da yapabilirsiniz tavanızın büyüklüğüne. Benim tavam 2 börek alıyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben tabak büyüklüğünde açıyorum. Daha büyük de açabilirsiniz. Daha küçük de açabilirsiniz. Ve bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonrasında hazırladığım iç harcımı yerleştiriyorum böreklerime.
Bir metal çay tabağı altı ile D böreğimi oluşturuyorum arkadaşlar. Birkaç tane böyle hazırladıktan sonra tavamızı ısıtıp tavamızda kızartıyoruz. 3-4 tane hazırladım ve ısınmış tavamızı özellikle ısıtın arkadaşlar. Tavamıza ilave ediyoruz. Ve bu şekilde altlı üstü kızartabiliriz. Mis gibi anne böreği, D böreği. Benim çocuklarım çok seviyor. Afiyet olsun. Sizlere de tavsiye ederim. Küçük bazlama da yaptım. Tereyağlı mis gibi.